Merhaba arkadaşlar, Kamu Personel nokta com'a hoş geldiniz. En az lise mezunu belediye memur alımları var. İtfaiye eri, tahsildar ve e, V H K memur alımları yapılıyor. elli dokuz kişi alınacak, kadın erkek adaylar başvurabilir. Lise, ön lisans ve lisans mezunlarından alımlar yapılıyor. Büyükşehir Belediyesi personel alımı yapıyor. Hemen şartlara bakalım. Türk vatandaşı olmak, Türk Ceza Kanunu'nun elli üçüncü maddesinde belirtilen süreler geçmiş olsa bile kasten işlenen bir suçtan dolayı bir veya, bir veya daha fazla süreyle hapis cezasına ya da affa uğramış olsa bile devletin güvenliğine karşı suçlar, anayasal düzene ve bu düzenin işleyişine karşı suçlar, zimmet, irtikap, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik, güveni kötüye kullanma, hileli iflas, ihaleye fesat karıştırma, edinim ifasına fesat karıştırma, suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama ve kaçakçılık suçlarına mahkum olmamak, kamu haklarından memnun olmamak, yasaklı olmamak, görevini yapmasına engel olabilecek herhangi bir akıl ve bedensel rahatsızlığı bulunmaması gerekiyor. Daha önce çalıştığı kamu kurum ve kuruluşlarından disiplinsizlik ya da ahlaki nedenlerle çıkarılmamış olmak, erkek adaylar için askerlikle ilişiği olmamak, iki bin yirmi iki K P S S P üç, P doksan üç, P doksan dört puan türlerinden istenen öğrenim durumuna göre en az altmış puan almış olması gerekiyor başvuru yapacak adayların. İtfaiye eri pozisyonu içinde erkek adaylarda yüz altmış yedi santim, kadınlarda ise yüz altmış santim boyunda daha kısa olmamak gerekiyor ve boyun bir metre olan fazla kısmı için kilosuyla arasında artı eksi on kilogramdan fazla da fark olmamalı. Ayrıca itfaiye eri için başvuru yapacak adayların sınavın yapılacağı tarihte otuz yaşını doldurmamış olması gerekiyor ve sağlık açısından da kapalı mekan, dar alan ve yükseklik gibi fobisi olmaması da gerekiyor. İtfaiye teşkilatında çalışma şartlarına uygun olacak bu pozisyon için başvuracak adaylar. Kontenjanlara bakalım hemen. V H K memur alımı sekiz kadro derecesiyle beş kişi alınacak. Lisans düzeyinde eğitim veren fakültelerin ekonomi, iktisat, iş idaresi ve iktisat, işletme ekonomi, işletme iktisat, işletme, iş idaresi, kamu yönetimi, siyaset bilimi, siyaset bilimi ve kamu yönetimi, çalışma ekonomisi, çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri, maliye, yerel yönetimler, yönetim bilişim sistemleri programlarının birinden mezun olması gerekiyor. Bu pozisyon için iki kişi alınıyor.
Ön lisans düzeyinde eğitim veren meslek yüksekokullarının yerel yönetimler, insan kaynakları yönetimi, insan kaynakları maliye programlarından mezun olan üç kişi alınıyor. Milli Eğitim Bakanlığı onaylı bilgisayar işletmeni sertifikasına sahip olmak ve mezun olduğu okuldan da bilgisayar dersi gördüğünü belgelemesi gerekiyor. V iki memur kadrosuna başvurulacak adayların. Tahsildar alımına bakalım. altı ile sekiz kadro derecesinde on kişi alınacak. Lisans düzeyinde eğitim veren fakültelerin bankacılık, bankacılık ve sigortacılık, finans ve bankacılık, uluslararası finans ve bankacılık, iktisat, maliye, çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri, kamu yönetimi programlarından mezun olan beş kişi alınıyor. Ön lisans düzeyinde eğitim veren meslek yüksekokullarının bankacılık, banka ve sigorta yönetimi, bankacılık ve sigortacılık, finans, finans ve muhasebe, bilgisayar destekli muhasebe, bilgisayarlı muhasebe ve vergi uygulamaları, muhasebe, muhasebe ve vergi uygulamaları, maliye programlarından mezun beş kişi alınıyor. İtfaiye eri pozisyonuna bakalım. on bir kadro derecesiyle on kişi, dokuz on kadro derecesiyle on dokuz kişi, sekiz kadro derecesiyle on beş kişi alınıyor. Herhangi bir ön lisans programından mezun on dokuz kişi, yani dokuz on kadro derecesiyle, herhangi bir lisans programından mezun on beş kişi sekiz kadro derecesiyle, orta öğretim düzeyinde eğitim veren liseler veya denge okullardan mezun on kişi, yani on bir kadro derecesiyle alınıyor. Bu pozisyona başvuracak bütün adayların en az C sınıfı sürücü belgesinin olması da isteniyor. Başvuru belgeleri neyler isteniyor? Önce dilekçe yazılacak, hangi kadroya başvuracağı belirtilecek. Başvuru formu belediyenin ve internet adresinden indirilip doldurulacak. Son altı ay içinde çekilmiş iki tane biyometrik fotoğraf, bir tanesi doldurulan başvuru formuna yapıştırılacak. Diploma veya mezuniyet belgesi, yabancı okul mezunları için denklik belgesi, sürücü belgesi. Bun, bunların e, fotokopileri ve asılları götürülüp, e, asılları gösterilip fotokopilerine belediye yetkililerince onay alınıp bırakılabiliyor. Görevini devamlı yapmasına engel olmadığına dair beyan, askerlik ve erkek adayların askerlikle ilişiği olmadığına dair beyan, K P S S sonuç belgesinin Ö S Y M'den alınan doğrulama barkodlu bilgisayar çıktısı. Bu personel alımını, memur alımını Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi yapıyor. Başvurular otuz Ekim'de başlayacak. üç Kasım'da sona erecek. Mesai saatleri içinde dokuz on altı otuz saatleri arasında şahsen başvuru yapılabilir. E-postayla i k d b et tekirdağ nokta bel nokta t r adresine e-postayla başvuru yapılabilir. Ancak e-postayla ya da posta yoluyla başvuru yapacaklar da evrakları da daha sonra götürecekler. Ya da e, Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Ana Hizmet Binası Atatürk Mahallesi elli yedinci Alay Caddesi No altı Süleymanpaşa Tekirdağ adresine postayla gönderilebilir başvuru evrakları, bunun fotokopileri. İtfaiye eri pozisyon için başvurularda şahsen yapılacak. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Hizmet Binası yüzüncü Yıl Mahallesi Uğur Mumcu Caddesi No on beş bölü bir Süleymanpaşa Tekirdağ adresine. İtfaiye eri pozisyonu için e-posta ya da posta yoluyla başvuru kabul edilmiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu haberin linkini açıklamalara bırakacağım. Buradan istediğinizde girebilirsiniz. Güncel ilanlarımıza devam ediyoruz. Diğer bir ilanımız yine belediye memur alımı altmış K P S S ile memur alımı var. Hemen ayrıntılara geçiyorum bunda da. Veterin on kadro derecesinde veteriner sağlık teknikeri ve sekiz kadro derecesinde veteriner hekim alınıyor. Başvuru şartları yine Türk vatandaşı olmak, kamu haklarından yoksun olmamak, medeni haklarını kullanabilmek, görevine engel herhangi bir akıl ve bedensel engeli bulunmamak, devlete karşı ve anayasal düzene karşı suçlardan mahkum olmamak, askerlikle ilişki bulunmamak, emekli olmamak veya emeklilik şartını taşımamak, iki bin yirmi iki K P S S'den en az altmış puan olmak, veteriner hekimi alımı için lisans düzeyinde eğitim veren fakültelerin veterinerlik bölümü programlarından mezun olmak isteniyor. Veteriner sağlık teknikeri alımı için de ön lisans düzeyinde eğitim veren fakültelerin laborant ve veteriner sağlık bölümü mezun programından mezun olması isteniyor. Her iki pozisyon için de adayların en az B sınıfı sürücü belgesinin olması da gerekiyor. Başvuru belgeleri, başvuru formu belediyeden alınacak. Kimlik kartı, nüfus cüzdanı, K P S S sonuç belgesi, öğrenim belgesi, denklik belgesi, sağlık durumuna ilgili beyan, erkeklerin askerlikle ilgili beyanı, sürücü belgesi, üç biyometrik fotoğraf ve e, başvuru dilekçesi hangi pozisyona başvuracağını gösterir. Başvuru dilekçesi bu personel alımında Kastamonu Cide Belediyesi yapıyor. Başvurular on altı Ekim'de başlıyor. yirmi Ekim'de sona eriyor. sekiz otuz, on iki otuz ve on üç otuz, on yedi otuz saatleri arasında Cide Belediyesi Başkanlığı Kasaba Mahallesi Cumhuriyet Meydanı No on sekiz İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü Kat üç Cide, Cide Kastamonu adresine adaylar şahsen başvurularını yapacaklar. Dileyenler aynı tarihlerde olacak şekilde iade taahhütü posta yoluyla da başvuru yapabilirler. Başvuru sonuçları yirmi üç Ekim'de Cide Belediyesi'nin web adresinden duyurulacak. Sınavda yirmi altı Ekim'de yapılacak arkadaşlar. İlanın linkini açıklamalara bırakıyorum. Takipte kalın, hoşça kalın. İl seçiminden de her zaman diyorum, kendi elinizdeki belediye iş ilanlarını rahatlıkla bulup başvurularınızı yapabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.